Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars Craft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün kanalımın, ikinci kanalımın, yani ikinci kanal değil de e, gerçek kanalımın ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Deli bir like patlaması gelirse tekrardan beş like'da tekrardan video gelecek. Hemen şunları bir alalım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada gerçek kanalımı kapattım tekrardan. Ee, hemen şöyle ortamıza gidelim. Hop şöyle gidelim abi. Bu arada arkadaşlar bu video kısa olabilir. Hemen şöyle bir gidelim. Evet. Bu ilk part arkadaşlar. Bu tek partlık duyuru videosu gibi bir şey. Ee, şu şu adamı alırsak. Bu arada olta spamcıyım de, dermişim. Bu arada kanka sen olta spamdan başka bir şey yapabiliyor musun ya? Bak olta spam. Yes. Evet. Aa, arkadan önden bana. S S aldım bunları. S S aldım. Bunları S S aldım. Evet. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.